Eşim Nereye'den herkese merhaba, ben Lale.
Ben Gökhan. Eşim Nereye bu hafta YouTube tarihinde bir ilki gerçekleştiriyoruz. Biz şu anda New York'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz markete girip temel gıda alışverişimizi yapacağız ve sonra
Sonra alışverişimizi bitirdikten sonra hızlıca eve gideceğiz. Bavulumuzu toparlayacağız. Türkiye'ye uçacağız ve Türkiye'de karşılaştırmamıza devam edeceğiz.
evet, aynı alışverişi Türkiye'de yapacağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Continued or am I trying to lose? Gonna game over now.
Evet, şimdi markete giriyoruz. Bir de valizimizle geldik yani. Buradan
Markete ilk defa valizle giriyorum, <laughs> şaka gibi.
direkt alışveriş yaptıktan sonra Uber çağırıp uçacağız Türkiye'ye.
Uçacağız.
Hadi girelim şuraya.
And I made my choice, wanna see what's going on. I'll be there at the
Evet, başlayalım hadi bakalım. Önce salata, sebzeden başlayalım.
Önce 200 gramlık bir roka alıyorum ve 200 gramlık da bir organik mix salı alıyorum.
Sevgili diyetisyenimizle alışveriş.
Bunların hepsine 5 dolar veriyoruz.
Evet, fiyatları zaten yine alınca da en sonunda söyleyeceğiz.
Gösteririm. Vergisiz haliyle şu an söylüyorum. Salatalık alalım.
Salata bakalım.
Şunlardan mı alayım, küçüklerden mi alayım? Küçükler gelmiş. Bunlardan alayım istersen.
Çengelköy al.
Çengelköy alayım. Şöyle güzelinden alalım, büyük büyük. 6 tanesine 3 dolar vereceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
못 걸을 시간 없어.
Şimdi muz alacağım. Organik muz alacağım. Organik olmayan efendim?
Valizin de çıkıyor ha. Valizin de çıkıyor diyorum.
<laughs> Organik olmayan da var. Bu arada ben muzu alırken bizim Amerika market alışverişi videomuzu izlemediyseniz onu da yukarıdan izleyin. Bütün fiyatları çok detaylı bir şekilde göstermiştik. Şu anda temel gıdalar alıyoruz.
Don't wanna
3 tane muz alıyorum.
Al bakalım.
Organik çikita.
30 cent vereceğim tanesine. Yani 3 muz 30 cent 1 dolara mı geliyor?
Evet, hemen hemen 1 dolar.
Tamam. Ver bakalım muzu abim.
Ha, oraya koyalım. Evet, şimdi bir de şöyle elma alalım. 2, 4, 6 tane elma var. Bunlar 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elma var.
7 idi.
Bunlar organik elma. 7 tanesine 3 dolar veriyoruz. 2.99.
Al bıraktın.
Aa.
<laughs>
just tell me where.
2, 2, 4, 5 organik limona 2 dolar verdim.
Evet, organik limon 2 dolar.
Hı hı.
5 limon 2 dolar.
5 limon 2 dolar.
Hadi bakalım.
Once I get the ID, 택시 탈 생각 없이.
Avokado.
Avokado. Sen o sırada bana bizim araba nerede? Onu takip et.
Orada orada. Valizi kaptırmamak için sürekli bir gözü arabada.
Öyle olacak tabii ki de.
<laughs> Al bakalım. Domates, biber, patlıcan.
Böyle kötüler de kalmış Gökhan ya.
Bir anda bütün dünyam karardı. Şu güzel bak.
Şu güzel, evet, onu yolla.
Bu güzel. Al bakalım. Şu da güzel, bu da güzel. Bunu da al.
Şu daha güzel.
Evet, bu da bu arada patlıcanın tanesi 1.79 cent.
Seçiciyimdir.
1 dolar 79 cent.
Güzel patlıcan kalmamış.
Şu da güzel, bu da güzel. Bunu da al.
Bunu ben beğenmemiştim. Bak içi birazcık tof gibi.
Kötünün iyisi.
Hadi onu da senin için aldım.
Hadi al.
Karnabahar alalım bence, sence?
Olur.
O zaman organik bir tane şöyle güzel bir karnabahar seçeyim. 4 dolar olsun. Oo, kocaman buldum arkada. Kocaman dediğim kuş kadar çıktı be. Tamam, aldım.
Hadi bak.
Şimdi şöyle bir de mushroom alalım, mantar. Mantara bağlayalım. Şöyle bir 284 gram diyor. Hemen hemen aynısını Türkiye'den alacağız. Bunun fiyatı da 2,49 dolarmış.
Hadi.
Evet, şimdi avokado alacağız. Avokado kaç tane var? 4 tane var. 4 tanesi 5,49 dolarmış. Lale'cim gel bir de domates alalım. Şöyle alayım. Biz aslında normalde burada şunu alıyoruz. Şunlardan alıyoruz. Lezzeti harika oluyor. Ama bunları Türkiye'de bulamayız diye bu domatesi seçiyoruz. Beef stick domates. Bunun tanesi 1,29 dolarmış. 3 tane alıyorum galiba.
Walked aside. I thought I would be
Evet, bizim köy biberimizden buldum. Bundan almak istiyorum çünkü bir yemek yapacağım. Buna 2,5 dolar veriyoruz. Ne kadarmış bu?
Koy bakalım sepete.
200 gramlık paketi.
fast. I couldn't break
Evet hadi.
Ve herkesin sevgilisi patates.
Patates. Ve Türkiye'de bulduğumuz cinsten koyacağım. Tanesi 79 cent. Şöyle güzel, ay güzel. Neye atsam da kötü. Bu da çok kötü. Evet, şu güzel. Bir. 3 tane alayım.
Tamam al.
Bu filizlenmiş. Filizlenmişleri almayın lütfen. 2. Şimdi diyecekler ki bu nasıl bir patates seçmek arkadaş. Güzel. 3. Evet, 3 tane patatesimizi aldık. Okey.
Tamam, ne kadarmış tanesi?
Tanesi 79 cent.
every scar and every.
Alıyorum. Bir tane jumbo mor soğana 1,19 dolar veriyoruz.
Mor soğan.
İki tane de şeyden alalım gene devasa. Al bunu.
You got me spinning like a
Organik olanlar aynen. İki tane devasa, gerçekten devasa derken şaka yapmıyorum. İki tane olacağım o yüzden. İki tane devasa soğanımıza ona da 1,19 veriyoruz.
your shade.
Bir tane de sarımsak paket alayım abim organik.
Okey.
O da 1,79 cent.
Al bakalım.
Your number down the drain. I cut you out the picture
Evet, çok yoğundu orası. Şöyle kaptım geldim. Şimdi şu organik havuçlarımız, yarım kiloluk havuç 99 dolar. Bu paketin, ay aman 99 dolar ne ya, öyle bir şaşkınım.
Ey maşallah, havuca bak.
<laughs> 99 cent yani 1 dolar bu kocaman paket. Şu bir demet maydanozumuz 2 dolar ve bir demete yakın gelecek dereotumuz da 1 dolar 70 cent. Bunların üçü de bizimle birlikte geliyor.
frame. And now I'm wishing you could hold my
Geldim. Bana çiçek mi alıyorsun?
Evet, bir de sevgili Lale'ye bir çiçek alıyorum. Bunu Türkiye'den almayacağım çünkü içimden geldi. Bunu hesaplamaya katmayın.
Teşekkür ederim hayatım.
Al bakalım.
Bayıldım. Ortanca mı bunlar? Teşekkür ederim. Koyuyorum sepetime.
Koy. Aldığımı beğenmedi. Başka alıyorum.
Ya olur mu? Ben her aldığını beğenirim de daha güzelleri duruyor.
Mor nasıl? Mor seversin.
Mor severim, al gitsin.
Mor alıyorum.
right there, looking so fine.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Öptüm seni.
Baby,
Arkadaş sepete koyduk, onu da beğenmedi. Üçüncüyü aldık.
Ya Gökhan öyle deme, daha canlısı ve güzellisini aldık.
Bunda anlaştık derim.
Ay daha güzelini aldık. Güzellisini ne?
Haydi.
Ya şunun güzelliğine bakın. Hadi devam.
You, baby,
Ne alıyorsun?
Şimdi basmati pirinç alacağım.
I'm stuck here in your shade,
Evet, organik basmati pirincine biz kaç kilo bu ona bakmaya çalışıyorum. 1 kilosuna 5 dolar vereceğiz.
Organik.
Evet. Aslında bir şey söyleyeceğim ya. Şunu alalım Gökhan.
Tamam al.
Bunu daha önce aldım. Bunun tadını daha çok beğeniyorum.
Jasmine.
Bu da 1 kilo 3.49.
Tamam, Jasmine. Türkiye'de buluruz değil mi?
Jasmine var.
Tamam.
Basmati ya da Jasmine Türkiye'de var.
At sepete.
Atalım hadi.
shade, shade.
Bir tane makarna alalım. Şöyle İtalyan makarnası diyor. Bunu da 99 sente alıp sepete attım. Şimdi yulaf alıyoruz.
Alıyorum.
Herkes tüketmeyebilir yulaf ama biz tükettiğimiz için alıyoruz.
Ama biz tüketiyoruz. O yüzden alıyoruz. Evde de ihtiyacımız var. Organik yarım kiloluk yulafa biz şu an 3 dolar veriyoruz.
At sepete.
Atıyorum bak.
At.
Gerçekten atıyorum.
Love should.
Alışverişe devam ederken şunu da belirtelim. Biz daha önce birçok alım gücü videosu çekmiştik. Türkiye ve Amerika asgari ücret birim bazında alım gücü videoları çekmiştik.
Da karşılaştırma.
Onları da izleyebilirsiniz. Burada da şimdi bir haftalık, iki haftalık bir ailenin temel ihtiyaçlarını ne kadar alabildiğini göstereceğiz.
Market alışverişi
Birim bazında da göstereceğiz. Sonunda hepsini anlatacağız.
hesaplayacağız. Large organik yumurta alıyoruz. Herkes baktı, ben de bakayım.
Bağır biraz.
Hiç bakmıyordum bugüne kadar. 12'li bu arada bu. Büyük, güzel. Niye bakıyorlar?
Bilmiyorum herhalde.
<laughs> Kırık mı diye bakıyorlardır. Niye bakacaklar başka? Evet, yumurtamı da aldım. Bak yulafımı da başımın üzerine koyuyorum. Hadi gidelim.
Evet, şimdi et reyonuna geldik. Aslında burada kuzu pirzola alacaktım ama kalmamış. Kıyma alıyoruz. Bu da organik kıyma. Tamamen doğal beslenen. Bu da 7.49 dolarmış.
Grass fed.
Alıp sepete atıyorum.
Tamam. Bir de tavukla balık alır mısın?
Bir de tavuk alacağım. Balık da alacağım.
Balık da.
2 litre. Bundan biz yoğurt yapacağız. Bunun fiyatı 6 dolar değil mi Lale?
Tereyağı 6 dolar, süt 4 dolar.
Tamam. Tereyağı da 6 dolarmış. Bu da 454 gram diyor.
I'm stuck here in your shade, shade.
Şimdi bu tabii küçük bir gramaj. Muhtemelen 200 gramlık. Evet, 230 gramlık bir feta cheese dolar.
3,5. Tamam. Türkiye'den de benzer alacağız. Bu Yunan peyniri beyaz peynire çok benziyor.
Şimdi de ben mozzarella bakmak istiyorum sizin için. Çünkü biz onu burada tüketiyoruz.
Tamam. Cheddar da alalım mı? Hamburger arasına koymalık.
Aa evet, alalım. Böyle bir mozzarella peyniri. Bu da yarım kilo, yani yaklaşık 454 gram. Bunu da 6 dolara. Yani biz genelde burada bunu tüketiyoruz.
Going to be continued or Am I trying to lose good night game
Bir de şöyle hamburger arasına konulan cheddarlardan alıyorum. Benzerini Türkiye'den de alacağız. Bu böyle hop 4.79 dolarmış.
Evet, şimdi ekmek.
Ekmek, ekmek.
<laughs> Burada her zaman aldığımı alayım. Türkiye'de de çünkü ekmek skalası çok ve genelde biz şeyden alıyoruz.
Şey var ya, bir video var ya, dedeme Boğaz'dan yalı teklif ettiler. Ya ekmeğimi ver diyor, biliyor musun onu?
Hayır bilmiyorum, o ne?
<laughs> İzletirim sana, çok iyi.
Tamam.
Nedim'den rica ederim, bulursak koyalım şuraya, çok iyi oluyor ya.
Hemen izlemek istiyorum. Şu an videoyu çekimi durdurup izleyeceğim. Dur.
Osman amca, şimdi bu ekmeğin para üstünü ben sana veremeyeceğim. İstiyorsan Boğaz'da sana sıfır bir yer vereyim, istiyorsan ekmek vereyim. Ne diyorsun? Ya ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Ekmeğimi ver Lale.
Akmağını. <laughs> Ay burayı kullanacak dedim ya. Ekmeği şimdi şöyle yapalım. Benzerini tabii ki bulamayacağız. O yüzden ben bizim her zaman aldığımız organik ekmekten alayım bari. Ve benzeri olsun yani.
Al bakalım.
Biz genelde çünkü Baltazar'ın ekşi mayalı ekmeğini tercih ediyoruz. O 7,5 dolar. Türkiye'den hangi ekmek alacağımızı bilmediğim için şu anda böyle dilimli milimli bunu benzerini buluruz Türkiye'de. Ha?
Buluruz buluruz. Uno muna buluruz bir şeyler.
Aynen buna 5 dolar vereceğiz ama bulamazsak diye ekşi mayalı ekmeği de zaten elimizde görüntüsü var. Onu buraya ekleriz Nedim'ciğim. O da 7,5 dolar.
Tamam.
This, that, overtime, champagne shower. Step back, skip lines, yeah, I'm never going cold. 어디 어디 가야 해, 알려줘.
Evet, şimdi aldıklarımızı, ödeme vakti, kasaya gidiyoruz.
Hadi hadi geç kalacağız hadi.
Lale yavaş. Tamam, gidiyoruz.
<laughs>
Bakalım bunlara ne kadar ödemişiz.
Bakalım. Evet, konuşmadan duramayacağım bu konuları. Şu kasanın yanında olan reyonlara hiçbir zaman aldanmayın, kanmayın. Tamamen bir pazarlamadır burası. Sizi son dakika kandırıp bunlardan almanız içindir. Kanmayın. Çoğu da katkı maddelidir zaten.
Diyetisyen konuştu yine. Dayanamadı.
Dayanamadım.
Just tell me when. Once I get the ID, text
Evet, bir elimde çiçeğim. Bu arada muazzam kokuyor. Bir elimde bavulum ve aldıklarımızın reçetesi. Şimdi bizim bu alışverişimiz çiçek çıkartılmış ve vergisi hesaplanmış haliyle 126 dolar 81 sent verdik. Hadi 127 dolar diyelim. Şimdi çok acil uçağa yetişmemiz gerekiyor ve bakalım Türkiye'de bu alışverişin aynısını ne kadar alacağız? Altını çizmek istiyorum buranın. Lütfen karşılaştırmayı yaparken hemen hop kurla doları çarpmayın. Birim bazında değerlendirin.
O zaman haydi Türkiye'ye.
Hadi koş!
It don't matter, nobody stop me. I'll be there, just tell me when. Just tell me when. Just tell me when.
Şimdi ayağımızın tozuyla geldik, pasaporttan geçtik. Uçağımızı bekleyeceğimiz şuraya gidiyoruz. Lale su alıyor. Bakalım indiğimiz gibi de valizleri bırakıp markete. Bakalım fiyatlar nasılmış.
Lale su alıyor dedim. Susuz lale uçamaz.
Uçamam.
Evet, biz ayağımızın tozuyla İstanbul'a geldik, indik.
Ve kendimize hemen caddedeki Migros aldık.
Evet, bir eve gittik, hızlıca üstümüzü değiştirdik. Biraz yorgunuz. Malum 10 saat, 9 saat uçuş. Jet lag de var biraz ama bu videoyu çekelim istiyoruz. Neredeyiz şu anda?
Bağdat Caddesi Migros'tayız.
Evet, buraya geldik. Bakalım şimdi buradaki aynı ürünleri karşılaştıracağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Walked aside, I thought I would be fine, but babe, I ain't.
Şimdi bizim aldıklarımız biraz büyüktü. 3 tane büyüklerinden seçiyorum. Bizimkiler çünkü biraz küçük muzlar. Hadi gel tartalım şimdi bunu.
On a bottleneck.
Evet, Amerika'da 4 tane avokado almıştık. Şimdi aynısını burada da alıyoruz. 4 tane avokado.
Burada adet 33 lira.
Evet. Kaç tane elma almıştık orada?
Biz orada 7 tane almıştık ama bizimkiler bir tık küçüktü.
2, 4, 6 tane alıyoruz.
Bunlar da büyük zaten.
Bu ne kadarmış? Türkiye'de artık niye fiyatlar yazmıyor yani?
40 lira aşağıda.
Saçma ya. Yazıyor mu?
<laughs> Evet aşağıda.
Ha, 40 liraymış. Ama birçok şeyde artık fiyat yazmıyor yani. Acayip saçma yani.
<laughs> Hadi koy. Hadi bize salata al bakalım.
Salata alıyorum. Şöyle hazır yıkanmış almıştık Amerika'da da. Bu 150 grammış. Bunun tanesi 45 dolar diyecektim. <laughs> 45 TL. Şimdi bundan kaç gram almıştık biz? 500 gram almıştık.
500 grama yakın almıştık.
Ama ona hesaplarız.
Tamamdır. 4 tane aldım.
Tane değil mi? 4 tane de patlıcan almıştık. Neredeyse aynı boy ama tartacağız yine.
Kilosu 55 lira. Bakalım bizimkisi ne kadar gelecek.
Arkadaşlar bu fiyatlar nedir böyle ya?
<laughs> Bakalım kaç kilo.
Yani yer sığmadı ama tartarız.
Hadi.
Now I'm wishing you could hold my hand.
Şöyle karnabahar aynı boyutta almaya çalışıyorum ama yine şey yapalım.
Bir tane karnabahar al. Tamam. 32 liraymış kilosu.
Bakalım.
Hadi gel bakalım ne kadarmış.
Poşetim yırtıldı, kısmetim taşıyor.
Kaç kilo geldi?
1.2. Vereyim mi abla?
Tamam. 1.3 oldu. Aa, hadi neyse.
Evet. Şimdi domat zamanı. Domat alalım. Domates kaç tane almıştım? 4 tane mi almıştım? 3 tane, 5 tane mi?
3 ya da 4 tane almıştın.
Hadi bir tane de benden olsun.
Büyük büyük al.
1, 2, 3, 4 tane domates.
Kilosu 38 liraymış. Bakalım kaç kilo alıyoruz.
Bakalım.
Hadi bakalım.
I miss you, baby.
Domatesler 670 gram geldi. Bunları hesaplayacağız.
Tamam. Yarım kilo havuç alacağız. Kilosu 33.90, 34 liraymış.
33 liraymış. Evet.
Evet, bir demet dereotuyla bir demet maydanoz alacağız. Bu en özlediğim kısım da bu. Bunların da adeti 15 lira, yani ikisi 30 liraya geliyormuş.
Evet, şimdi mantar alıyoruz. Orada 280 gram almıştık ama burada hepsi 400 gram. Dolayısıyla bunlardan alıyoruz. Bu da 44 liraymış.
45 lira.
45 lira kültür mantarı.
Spinning like a helicopter.
Çengelköy'de küçüktü, o yüzden sen buradan 3 tane salatalık al.
Küçük alayım. 2, 3.
Bunlar büyük çünkü.
Bir tane de küçük küçük de aldım. 4, 5.
Tamam. Hadi kilosu.
Ölçüp geliyorum.
Patates, soğan, patates, soğan.
Hadi ölç bakalım fiyatları ne kadardı hatırlıyor musun?
Şimdi patates bakacağız şimdi. Patates 826 gram, soğan 600 gram ve kırmızı soğan da 200 grammış.
Tamamdır. Bunlar Çin sarımsağı bu arada, almayın genelde. Hep menşeine bakın. Gerçi bunun menşei Türkiye'ymiş. Bunu sildim.
Hadi al.
<laughs> Tamam, sıfırda.
Tamam.
Evet, şimdi biz orada paket almıştık. Taşköprü alayım. Taşköprü filesi 130, 131,60. Evet, şimdi biz organik süt almıştık Gökhan orada. O yüzden buradan organik süt alalım.
Tamam. Al bakalım. Biraz yüzünü de dön bize.
Tamam, pardon. Orvital'in organik sütü için 63 lira diyor. Elta Ada'nın organik sütü için 80 lira diyor.
Tamam. iki tane alıyoruz.
İki tane alalım. Düşükten alıyorum. İndirim varmış çünkü bunlarda. Orvital'in organik sütünden alıyorum iki tane.
Orbital de iyidir. Şimdi kıymanın, biz de kıyma almayacağız. Şu an ihtiyacımız yok ama onu da hesaba ekleyeceğiz. Kıymanın kilosu şu anda 400 liradan başlıyor dedi. Orada 500 gramlık almıştık. 200 lira diyelim ona. Muhtemelen yağlı olacak ama biraz, ama hadi başlangıç fiyatını alalım biz. Burada kolanın da reklamını yapar gibi oldum. Asla öyle bir şey yok. Bir tane de şöyle tavuk aldık. Bunun da fiyatı ne kadardı? 120 mi?
120 liraya da gelecek.
120 liraya geliyor. Yaklaşık 1 kilo. President mi?
President.
President, president. Ben buranın president'iyim. Şimdi cheddar peyniri alıyorum.
Ama sen orada sarı cheddar peynirinden almıştın. Var mı burada?
Sarı alayım ya. Seni mi kıracağım?
Heh, tamam.
Red diyor ama sarı.
Odur odur.
Evet, bundan iki tane alıyorum Lale. Bunun tanesi 99'muş. Yani 200 lira yapıyor iki tanesi.
200 lira yapacaksın.
Sarı alıyordum. Pardon, sarı aldım. Şöyle bir tane bahçıvanın suda top mozzarella'sını aldık. Bundan 4 tane alacağız. İndirime girmiş, bir tanesi 35 lira. 4 tane alacağız çünkü aynı gramaja gelsin diye Amerika'dakiyle. Bir tane de şöyle makarna aldık. Bu ne kadardı? Bu da 18.50'ymiş fiyatı.
Evet. Ryan'ın onlu organiğini alacağız yumurta. Buna 69,5, hadi yuvarladım ben. 70 lira veriyoruz.
Onlusuna.
Onlusuna. Evet, şöyle yasmin pirinç alalım.
Yasmin pirinç.
Aa, ikincisi yok. Ha, yukarıda var. Onu sonra alırız. İki tane bundan alacağız.
Tamam.
1 kilo almıştık çünkü. 30-30 60 lira veriyoruz.
Haydi bakalım. Evet, şimdi ekmek alıyoruz. Normalde böyle ekmekleri tercih etmeyiz. Ancak alacağız. Çünkü aynısını oradan almıştık. Bunun da tanesi 40 dolar diyesim geliyor. 40 TL'ymiş. Bundan iki tane alıyorum.
40 TL iki tane alacağım. Biz 700 gramlık alıyoruz.
Hadi bakalım. Evet, şimdi de son kalemimiz olan yulafı alıyorum. Yulafın da bir tanesi 37 liraymış. Bir tane alıyorum değil mi?
500 gramlık almıştık, evet.
Tamam, 500 gram aldık ve şimdi bunları hesaplama zamanı. Bakalım Amerika'daki alışverişle burasının arasında fark çıkacak mı demiyorum, zaten çıkacak. <laughs> Şunu söylüyorum, bakalım orada aynı birime, aynı alım gücüne kaç kere aynı ürünleri alabiliyorlar ve burada kaç kere alabiliyorlar.
Ve biz orada şunu eklemekte fayda var. Hepsini organik aldık hatırlarsan. Burada bulabildiğimizi organik seçtik.
Evet. Evet. O zaman hesaplamaya doğru gidelim. Evet. Dışarıda yağmur. Çektik kendimizi.
Fırtına.
Biraz ıslandık, eve attık. O yüzden üstümüzü biraz değiştirdik. Saçlar maçlar ıslandı ama çok şirin bir mekandayız. Bu videoyu Çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Akşam da oldu.
Çekmek zorundayız.
Evet.
Başka günümüz yok.
Buraya sığındık açıkçası. Şimdi ne konuşacağız? Biliyorsun, harika bir video oldu bence ya. Çok güzel. YouTube'da ilk defa böyle bir şey yaptık.
Ben de çok çok mutlu oldum bu videoyu çekerken.
Lütfen bizim bu emeğimize karşılık olarak kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bizi motive eden şey bu. Yanlış anlamayın yani. Başka bir şey beklemiyoruz.
En büyük motivasyonumuz bu.
Bu videoları tamamen kendi imkanlarımızla çekiyoruz. Yani sponsor asla yok yani. Ve dolayısıyla
Tamamen neyse veriyoruz. <laughs>
evet, bu emeğimizin karşılığı olarak abone ol tuşuna basmanızı bekliyoruz diyoruz. Çok güzel video. Amerika'da başladık.
Evet.
Türkiye'de devam ettik.
Türkiye'de kapatacağız birazdan Türkiye'de.
Şimdi de evet, şimdi bu detaylı videoda anlatacağız. Şunu anlatacağız size, daha anlaşılabilir olsun diye. Amerika'daki bir asgari ücretli bu alışverişi bir ayda kaç kere yapabilecek? Türkiye'deki asgari ücretli bu alışverişi bir ayda kaç kere yapabilecek? Baz olsun diye.
Tabii şimdi market alışverişi yaptığımız için asgari ücret karşılaştırmasını teker teker yapmak birazcık zor.
Bu arada harika bir kruvasan ve çay söyledik.
Gökhan kruvasan çay yapacağım dedi.
İçimiz ısınsın bakalım. Flandeyiz. Çok tatlı bir mekanmış burası.
Ben de çayımı içiyorum. Hatta dur.
Instagram adresini de ekleriz aşağıya. Ne diyorduk?
Birazcık birazcık ısınayım, hazır hava.
Heh. Isın bakalım.
Şey yapmamız tabii ki kalem kalem işte domatesle domates karşılaştır, peynirle peyniri karşılaştır gibi bir karşılaştırma zor olacağı için biz bunları kalem, yani manav bölümü, süt ve süt ürünleri gibi böyle totallerini söyleyeceğiz.
Uzun olur. Siz de sıkılırsınız. Biz bunu sizin için... Evet.
Zaten siz videoyu izlerken de birim fiyatlarını göreceksiniz. Ha, birim fiyat derken lütfen ben bunu Amerika'da da söyledim buraya gelmeden önce, bir daha hatırlatmak istiyorum. Bunu hemen dolar almışlar, totalini çarpalım kurla yapmayın. Lütfen birim bazında bakın. Asgari ücreti karşılaştırırken de sizden tek ricamız bu olacak.
Evet. Bu arada biz bundan önce eğer bizi ilk defa izliyorsanız veya diğer videolarımızı izlemediyseniz biz bununla ilgili alım gücüyle ilgili yine bir ilki gerçekleştirdik YouTube'da ve önce giyim Amerika'da Adidas'a gittik, Sephora'ya gittik, işte birkaç mağazaya daha gittik.
Bir sürü mağaza gittik.
Evet, aynı ürünleri Türkiye'de bir asgari ücretli kaç defa alabiliyor, Amerika'da kaç defa alabiliyor. Bunu elektronik için de yaptık. İki yeni evli çifte hem Türkiye'de hem Amerika'da bir ev düzdük.
O video benim için sonu çok acıklı gelen videolardan biriydi. Gerçeklerle yüzleşmek açısından.
Evet, o videoları da izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Şuradan bırakalım link, izleyin.
Farklar. Özellikle elektronikte çok uçurumdu yani. Deyip, evet.
Bakalım bu videoda da bu uçurumları görecek miyiz?
Bu arada Türkiye'ye geldik.
Heh.
Biraz Türkiye'den de artık videolarımız gelecek.
Evet.
Hem Türkiye'den hem Amerika'dan böyle videolar gelecek.
Yani bir ayağımız Türkiye, bir ayağımız Amerika, bir ayağımız da dünyanın dört bir köşesinden diyoruz.
Evet.
Neredeyse oradan hep size çekim yapacağız, size ulaşacağız.
Türkiye'de de harika enerjimizi kaybetmeden çok güzel şeyler planladık.
Evet.
Onları da her perşembe yayınlayacağız.
Size vereceğiz. Bir Amerika, bir <laughs> Türkiye. Öyle gidecek.
Evet. O zaman konumuza başlayalım istersen.
Toparlayamadım. Başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki videonun ilk bölümünde Amerika'da alışverişimizi yaptık. Sonra Türkiye'ye geldik. Türkiye'de alışverişimizi yaptık. Ve daha sonra şimdi bunları size özetleyecek olursak hemen Gökhan'ın Excel sheet'ini açalım.
Bak bakalım.
Böyle şeyi önce Türkiye'den mi başlayayım, Amerika'dan mı?
Amerika, Türkiye, manav falan beraber söyle işte.
Tamam. Şimdi o zaman ilk Amerika'nın manav totaline bakalım. Evet, totalde Amerika'da manav yani sebze ve meyvenin totaline biz 51.92 yuvarlıyorum 52 dolar vermişiz.
Evet, Türkiye'de de buna 724 birim verdik.
Evet, o da küsuratlıydı, yuvarladık. 724 birim yani 52 birim 724 birim.
Evet.
Sonra süt ve süt ürünlerine mi geçeyim?
Geçelim.
Evet, Amerika'daki süt ve süt ürünlerine 28.58 yani 29 dolar 29 birim gibi düşünebilirsiniz toplamına.
Evet, Türkiye'de de benzer ürünlere 733 birim verdik.
Bakayım, kontrol edeyim.
Bak bakalım.
733 birim, evet.
733 birim. Tamam.
Evet, şimdi gelelim bir sonraki kalemimize. Et ve tavuğa. Bir kıyma bir tavuğa biz 21.87 yani 22 dolar 22 birim verdik.
Evet, Türkiye'de ise aynı ürünlere, benzer ürünlere 320 birim verdik.
Şimdi benzer ürün diyoruz ama aslında bir tık da benzer ürün değil. Çünkü Amerika'daki alışverişimizin tamamını organik yaptık biz. Ama Türkiye'de organik alışveriş yapmaya yöneldiğimizde bu uçurumlar çok açılıyordu. Biz de o yüzden her ürünü değil ama birkaç ürünü organik, diğerlerini benzeri şeklinde almak zorunda kaldık.
Benzeri, evet. Evet, yani burada zaten birebir aynı ürünleri bulacağız diye bir iddiamız da yok.
Yok.
Sadece size, bize bir baz oluştursun diye bu video çekiyoruz. O da talep geldiği için çekiyoruz. Biz daha önce Amerika 2023 market alışverişini de çektik. Orada çok detaylı, daha fazla şeyler çektik. Bu temel gıda alışverişi oldu. Buna ek olarak Lale şu anda bir videoya hazırlanıyor. Diyetisyenin market alışverişi diye Amerika'da çekeceğiz.
Çok güzel bir video geliyor.
Bir alışveriş, sağlıklı bir alışveriş nasıl yapılır? Etiket nasıl okunur? Etiketteki kandırmacalar nasıldır? Sizlere hepsini anlatacak.
Beslenme diyet uzmanınız sizin için çalışıyor. <laughs>
Şuna eminim ki o videodan sonra market alışverişleriniz çok değişecek. Hayatınız değişecek. Sağlığınız değişecek. Nefes almanız, yaşamanız değişecek. O derece.
Senin hayatın değişti mi?
Değişti tabii.
Kruvasan söyledik ama.
Ben ama evlenmeden önce de yine sağlıklı beslenirdim, dikkat ederdim. Ederdim. <laughs> Ederdim. Abur cubur falan yemem yani.
Yok, aklı fikri karbonhidratla, ben size söyleyeyim.
Hamburger çok seviyorum. Neyse. Evet, dönelim.
<laughs> Girme bak, burayı kruvasan söyledin, öyle düşün.
<laughs> Dönelim.
<laughs> Tamam, dönelim. Neredeyiz? Temel gıdada. Şu temel gıdada bir şeyi belirtmek istiyorum. Ben videoda Amerika'da yarım kiloluk yulaf aldım diyorum ama aslında orada yulafımız 1 kilo. O yüzden Türkiye'de de yarım kilo yulaf aldık biz. Ama onu 1 kiloya çıkarttık hesaplamada en sonda. Ekledik yani fişimize.
Evet.
Ve temel gıda Amerika'da verdiğimiz fiyat temel gıda için 8.97 dolar yani 8.9 birim. Yani 9 birim verdik totalde.
Ne için?
Temel gıda yulaf, pirinç, makarna.
Okey. Tamam. Burada ne kadar vermişiz? Onu da söyle.
Burada da üçüne 212,5 lira vermişiz. 212,5 birim.
Tamam.
Tamam.
Bir de ekmeğimiz kaldı, yani fırın bölümümüz.
Son olarak ekmeğimiz kaldı. Sonra başta anlattığımızı anlatacağız. Asıl karşılaştırmayı orada yapacağız. Evet.
Amerika'da 700 gramlık bir ekmeğe 5 dolar verdik. Organik hem de bayağı kalitelilerinden birine. Sen ne kadar verdin Türkiye'de? Söylemek ister misin?
Ne kadar?
Çok da içeriği güzel olmayan bir tost ekmeğine iki tanesine 180 lira verdi.
Evet.
Gramaj olarak eşitlensin diye iki tane aldık.
180 birim vermişim. Ne kadar eklemiş? O zaman hadi şimdi totalde ne harcadık?
Hadi totalde ne harcadık? Totalde 126.81 dolar, yani 127 birim Amerika'da harcadık bu alışverişimiz için.
Şurada gördüğünüz 126 dolar. Türkiye'de ise ne kadar harcamışız?
2170 TL.
2170 TL harcamışız. Peki şöyle soralım. Amerika'da bir asgari ücretli New York'ta 2040 dolar alıyor.
Asgari ücrette geleceğiz.
Bu hesaplamanın detayını anlatmayacağım. O dediğim videolarda detaylı anlattım. Türkiye'de ise 11.700 TL alıyor. 2023 Aralık sonu itibariyle çekiyoruz biz bu videoyu. Zamlar geldi ya olur mu falan demeyin. Şu yapacağımız karşılaştırmayı zaten 2024'te de yapsan, 25'te de yapsan sana aşağı yukarı bir baz verecek.
Demeyin, evet. Zamsız şeyler. Yol haritası çıkartır.
Birazdan göreceksin. O zaman Amerika'daki bir asgari ücretli 2040 dolar alıyor ayda. Mesaisiz, Türkiye'de de mesaisiz. Bir ayda bu ürünlerden kaç adet yapabiliyor?
Aynı alışverişten.
Kaç tane alabiliyor?
16 kez aynı ürünlerden bir ayda alabiliyor.
Bir ayda 16 kez et, 16 kez süt, 16 kez peynir, yulaf alıp evine götürüyor, çocuklarına yediriyor. Peki Türkiye'deki asgari ücretli?
Bundan sadece ve sadece 5 defa aynı ürünü alabiliyor.
Evet, 5 defa mı?
Evet.
Var.
<laughs> Son hesaplamayı sen bilmediğin için.
Bir elektronik videosundaki gibi alım gücü elektronik <laughs> şok, uçurum.
Yani neredeyse 3 katı. Hatta 3 katını da aşıyor da biz 3 katı diyelim.
Evet, bunu da şöyle değerlendiriyoruz.
16'ya 5 çünkü.
Amerika'daki asgari ücretli de aynı şirkette çalışıyor, aynı işleri yapıyor. Türkiye'deki asgari ücretli de aynı şirkette çalışıyor ve aynı işleri yapıyor ama Amerika'daki nedense <laughs> aynı ürünü.
Ya bizim yanlış anlamayın bizi. Bizim buradaki amacımız işte karşılaştırma yaparken Türkiye'yi kötülemek ya da Amerika'yı güzellemek değil.
Aynen öyle. Zaten bizlik bir şey yok. Biz olanı gösteriyoruz.
Aksine maalesef paramızın değersizliğinin sonuçları bize ilk etapta da gıda alışverişimize, yani bir insanın olmazsa olmazı gıda alışverişine nasıl yansıdı? Şimdi siz diyeceksiniz ki asgari ücretli avokado mu alır, asgari ücretli mozzarella mı alır? Ben beslenme ve diyet uzmanıyım. Kendi evime ne alıyorsam tabii ki de onları aldım. Gidip de almayacağım bir ürünün karşılaştırmasını size yapmak istemedim.
Evet ki alır ya. Niye almaz?
Ki asgari ücret bazında bakmayın. Biz size bu karşılaştırma yapmayı, yani yapabilmemiz için asgari ücreti baz alıyoruz.
Aynen.
Yoksa maaş skalası uçtan uca değişir biliyorsunuz.
Evet. Evet. Peki biz burada çok yorum yapıp daha da sıkmayalım sizi. Siz ne diyorsunuz?
Bu farklara, fiyat farklarına ne diyorsunuz? Lütfen aşağıya yorum olarak yazın, ne düşündüğünüzü de yazın. Veya bizden başka böyle çekmemizi istediğiniz karşılaştırma videoları, atıyorum araba, motosiklet, makyaj, aynı şeyleri görmek istiyorsanız lütfen onları da yazın.
Ne varsa.
Onları da seve seve çekeriz. Biz bu videoları çekmeyi çok seviyoruz. Bizim hobimiz bu. Çok keyif alıyoruz. Dolayısıyla siz de aşağıya yazarsanız memnun oluruz diyoruz.
Her daim sizlerle oluruz. <laughs> Evet.
O zaman bu haftalık bizden bu kadar. Dediğimiz gibi Türkiye'den de videolarımız gelecek. Biz her perşembe sizlerle saat 7.30'da birlikte oluyoruz. Haberler bittikten sonra diziler başlamadan bizi şöyle 20 dakika 25 dakika izlemeyi unutmayın diyoruz.
<laughs> Bizi izleyin. <laughs>
O zaman
O zaman sevgiyle kalın.
bizden bu hafta bu kadar. Hoşçakalın.
Continued or am I trying to lose? Good I came home for now. I don't think I wanna leave at a tough week. Gotta realize this is what I need. Don't got the time to be counting sheep.